Evet kıymetli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde soru çözümü yaparak ikinci üniteyi tekrar etmiş olacağız. İkinci üniteye dair konularımızı zaten buradan arkadaşlar anlatmıştık, tekrardan yapmıştık. Şimdi de bu konuyla ilgili bazı sorular çözerek ikinci üniteyi şöyle genel bir tekrarla bitirmiş olalım arkadaşlar. Sorularımıza başlayalım. Yukarıda Anadolu ve Mezopotamya medeniyetleri ve bunların özelliği ile ilgili yapılan eşleştirmelerden hangisi ya da hangilerinde hata yapılmıştır? Sümerler tekerlek, Lidyalılar yazı, Frigler fibula, İyonlar para. Evet arkadaşlar, Sümerler deyince tekerlek hemen aklımıza gelecekti. Doğru, Sümerler tekerleği icat etmişti. Lidyalılar yazıyı mı bulmuştu? Hayır arkadaşlar, Lidyalılar neyi bulmuştu? Parayı bulmuşlardı. Frigler fibula dediğimiz arkadaşlar, evet, çengelli iğneyi icat etmişlerdi. Madencilikle uğraştıklarının bir kanıtıydı. İyonlar parayı diyor arkadaşlar. Hayır, parayı Lidyalıların bulduğunu zaten söylemiştik. İyonlar deyince arkadaşlar özgür düşünce aklımıza gelecekti. Thales gibi, Herodot gibi, Hipokrat gibi, Hekataios gibi bilim adamları aklımıza gelecekti. Sorumuzun cevabı 2 ve 4 olacak arkadaşlar. Devam edelim. Evet, Frigler ölen kralları için bir oda yapıp eşyalarını bu odaya koyuyorlardı. Ne demiştik bu odalara arkadaşlar? Tümülüs değil mi? Daha sonra bu odanın üzerine toprak yayarak tepe şeklindeki tümülüs denilen mezarı oluşturuyorlardı. Çocuğun anlattıklarına bakarak Friglerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Ölümden sonraki yaşama inanmışlardır. Ne yapmışlar? Eşyalarını bu odaya koymuşlar arkadaşlar. Eşyalarını buraya koymuşlarsa gündelik eşyalarını ölümden sonraki hayata inandıklarını ne yaparız arkadaşlar? Yorumlayabiliriz. Peki. Bir diğer soru. İyonların kendi yurtları dışında gerçekleştirdikleri koloni hareketleri aşağıdakilerden hangisine neden olmamıştır? Koloni deyince arkadaşlar ne gelecekti? Deniz şehirleri, deniz ticareti aklımıza gelecekti. Farklı kültürleri tanımalarına, ekonomik olarak zenginleşmelerine, Anadolu'nun hakimiyetini ele geçirmelerine, farklı milletlerle etkileşim kurmalarına. Şimdi farklı milletlerle etkileşim kurarlar çünkü ticaret yapıyorlar. Ekonomik olarak zenginleşirler, ticaretin doğal bir sonucudur. Farklı kültürleri tanımalarına, zaten kültürel etkileşim, milletler arası etkileşim burada da bahsetmiştik. Fakat arkadaşlar Anadolu'nun hakimiyetini ele geçirmelerine dair bir işareti buradan ne yapamayız? Alamayız arkadaşlar. Peki bir diğer sorumuz.
Yukarıdaki öğrencilerden hangisi ya da hangilerinin verdiği cevap Hititlerde tarafsız tarih yazıcılığının olduğunu gösterir? Neydi arkadaşlar bu tarafsız tarih yazıcılığına bizim verdiğimiz isim? Daha doğrusu onların verdiği isim. Evet, Hititler ne yapıyorlardı? Anallar yazıyorlardı. Anal ne arkadaşlar? Günlük olan her şeyi bu arkadaşlar anal dedikleri yıllıklara, günlüklere kaydediyorlardı. Ve bunu yaparken de doğru yanlış ayırt etmeksizin, yani kendi hatalarını da yazıyorlardı. Bu onların objektif, tarafsız olduğunu gösteriyordu arkadaşlar. Hititlerdeki bu tarafsız tarih yazıcılığına işaret eden öğrencinin cümlesi hangisi? Biraz önce zaten ben de bunu açıkladım arkadaşlar. Evet, yıl boyunca yaptıkları anal adı verilen yıllıklara bunları yazmaları onların tarafsız bir tarih anlayışına sahip olduklarını gösterir. Urartular M.Ö. 8. yüzyılda Doğu Anadolu'da bir devlet kurdular. Coğrafi özelliklerinden dolayı tarım ve hayvancılıkla uğraştılar. Coğrafi özelliği nedir arkadaşlar buranın? Dağlık ve engebelidir. Bundan dolayı arkadaşlar daha çok hayvancılıkla uğraştılar. Nerede kurulmuşlar? Doğu Anadolu'da. Kim? Urartular M.Ö. 8'de. Peki arkadaşlar başkenti neresiydi? Evet, T ile başlıyordu. Tuşba değil mi? Kuruldukları yer dağlık bir bölge olduğu için taş işçiliğinde de geliştiler. Taş mezarlar, kaya evler yaptılar değil mi arkadaşlar? Verilen metinde Urartular hakkında aşağıdakilerden hangisinin cevabına ulaşılabilir? Yazıyı kimden öğrenmişler? Yazıyla ilgili bir bilgi yok. Başkentleri neresidir? Bunu ben söyledim. Tuşba, bununla ilgili bir bilgi yok. Din anlayışı nasıldır? Arkadaşlar ahiret inancı vardır, çok tanrılıdır gibi bir şey söylemiyor. Geçim kaynakları nelerdir? Evet, taş işçiliği, hayvancılık, tarım faaliyeti, ekonomik faaliyetlerinden bahsetmiş Urartular. Asurlara ait Kültepe'de yapılmış kazılarda kil tabletler üzerine yazılmış alış ve satış senetlerine rastlanmıştır. Evet, alış ve satış yapıldığına göre bunlar neyle uğraşmışlar arkadaşlar? Ticaretle uğraşmışlar değil mi? Peki Kültepe dediğimiz neresi? Kayseri değil mi arkadaşlar? Kanş Karumu dediğimiz bölge Anadolu'ya yazıyı getirerek Anadolu'da tarihi çağların da başlamasına sebep olmuşlardı. Fakat burada alış ve satış senedi dediği için bunların daha çok ticaretle uğraştıklarına ulaşacağız. Tabloda verilen bilgilerden hangileri Sümerlerin astronomi bilimiyle ilgilendiklerinin kanıtıdır? Astronomi ne arkadaşlar? Gök bilimi değil mi? Savaşlarda ve göçlerde ulaşımı kolaylaştıran tekerlek. Bunun astronomiyle alakası yok. Zigguratların son katlarına rasathane kurmuşlar. Dikkat! Rasathane ne demek arkadaşlar? Gözlem evi. Neyi gözlüyorlar? Ayı, yıldızları değil mi arkadaşlar? O zaman bu onların ne ile ilgilendiklerini gösterir? Astronomiyle. Günleri ve ayları kolaylıkla takip etmek için ay takvimi yapmışlar. Bunu da derslerimizde ifade ettik. Bir uygarlık eğer takvim yapıyorsa onlar arkadaşlar astronomiyle ilgileniyorlardır. Şu halde cevabımız 2 ve 3 olmalı.
Hammurabi kanunları. Neydi Hammurabi kanunları? Babil hükümdarının hazırladığı kısas ilkesine dayalı kanun kitabı. Bir adamın gözünü çıkaranın gözü çıkarılır. Bir kişi hırsızlık yaparsa eli kesilir. Kısas diyoruz değil mi arkadaş buna? Yaptığının aynısını otorite, devlet sana uyguluyor. Buna göre Babil ülkesi halkında yargılarından hangisi ya da hangilerine ulaşılabilir? Kısasa kısas vardır. Doğru. Siyasi haklar korunmuştur. Bundan bahsetmiyor. Sınıf ayrımına son verilmiştir. Bundan da bahsetmiyor arkadaşlar. Hatta bazı kaynaklar bize diyor ki zenginlerini kesmiyorlardı. İşte kölelerin ya da güçsüz olan fakirlerin arkadaşlar elini kesiyorlar diyor. Fakat buradan ulaşamıyoruz. Yalnız bir diyeceğiz. Ahmet, Ankara'da yer alan Anadolu Medeniyetler Müzesi'nde sergilenmeyen eserin adının yazılı olduğu balonu patlatacaktır. Buna göre Ahmet kaç numaralı balonu patlatırsa doğru olur? Evet, Anadolu Medeniyetleri Müzesi. Yani arkadaşlar burada hangisi Anadolu'da kurulan bir uygarlık değildir demek istiyor. Hitit, evet, Çorum değil mi arkadaşlar merkezi? Midas, Frigler arkadaşlar. Yine Sakarya Nehri etrafı. Urartu mühürleri yine arkadaşlar Van Gölü çevresi. Hammurabi kim? Babiller. Babiller nerede kuruldu arkadaşlar? Mezopotamya'da kuruldu. Yani Anadolu'da kurulmadı. O zaman cevabımız Hammurabi kanunları olacak. İyonlar Ege Denizi kıyısında kurulmanın verdiği avantajla deniz aşırı yolculuklar yaparak gittikleri ülkelerle ticaret yaparak zenginleşmişlerdir. Öğretmenin konuşmasına bakarak İyonların zenginleşmesinde hangisi etkili olmuştur? İyonlar niye zenginleşmiş arkadaşlar? Ege Denizi kıyısında kuruldukları için. Yani bu onların neyiyle ilgili? Coğrafi konumlarıyla ilgili. Yani Konya ve çevresinde kurulsaydı deniz ticareti yapabilir miydi? Koloni kurabilir miydi? Deniz aşırı ticaretler yapabilir miydi? Yapamaz. Bu neyle ilgili bir durum? Coğrafi konumla ilgili. Aşağıda kültürümüze ait eşleştirmeler yapılmıştır. Eşleştirme sonucunda aşağıdakilerden hangisi açıkta kalır? Halk oyunu, kıyafet, el sanatı. Örneklerimize bakalım arkadaşlar. Halk oyunu deyince neyi vereceğiz? Horon. Kıyafet deyince bindallıyı verebiliriz. El sanatı deyince ebru. Peki Hıdrellez ne? Hıdrellez dediğimiz mevsimlik bir bayramdır arkadaşlar. Enes şimdiye kadar gidip gördüğü bazı tarihi yerlerin isimlerini kağıtlara yazmıştır. Ancak bir hata yaptığını fark edince hatalı olan yeri kesmek zorunda kalmıştır. Buna göre kesme işleminden sonra kartın son görünümü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bazı tarihi yerler diyor. Demek ki doğal güzellik olanı çıkartacağız arkadaşlar. Topkapı Sarayı nedir? Tarihi mekan. Selimiye Camii tarihi mekan. Sümela Manastırı tarihi mekan. Peri bacaları ise arkadaşlar doğal oluşumdur değil mi arkadaşlar? O zaman şeklimiz hangisi olmalı?
Evet, A şıkkındaki gibi olmalı. Bir soru daha çözelim ve bitirelim arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda yapılan işaretlemelerden birinde hata yapılmıştır. Buna göre yapılan işaretlemelerden hangisi yanlıştır? Sultanahmet Camii tarihi eser. Doğru. Artemis Tapınağı, tapınak dediği arkadaşlar. Burası tarihi eser olmalı. Doğal varlık demiş. Abant Gölü doğal varlıktır. Doğru. Safranbolu evleri yine arkadaşlar tarihi eserlerdir. Doğru. Fakat Artemis Tapınağı ne olmalı arkadaşlar? Evet, tarihi bir eser olmalı. Evet, burada hatalı olan da buydu. İkinci üniteyle ilgili konu anlatımlarımızı, soru çözümlerimizi yaptık. Sizler de genel tekrarlarınızı ihmal etmeyin. Bu konuyla ilgili arkadaşlar tüm kaynaklarımızdaki eksikleri kapatalım. Bir sonraki ünitemizde, üçüncü ünitemizde görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a emanet olun arkadaşlar.